Hadi otur.
Aa!
Geç geç oraya geç. Gel buraya Çınar. Çınar elimde anneciğim, gelir misin?
Anne bu oyuncak.
İyi tamam, hadi gel onu oynayalım. Gel bakalım. Gel.
Anne oyuncak.
Otur, onu oynayalım. Geç karşıma geç.
Anne sen
Tamam, ben de oturayım anneciğim. Beraber oynayalım. Şimdi elindeki ne anneciğim senin? Elindeki ne Çınar?
İte. İte.
O ne?
O uşi. Oye.
Sen söyle, o ne?
Bakuş.
Karpuz.
Oye.
O ne? Avokado.
Akakajo.
Ne? Bir daha söyle bakayım.
Buradayı. Bu.
O ne?
O yes.
Evet.
Oye.
Ben bilmiyorum anneciğim, o nedir?
O çilek.
Evet, aferin sana.
Oye.
O ne?
O iba.
Aa, öyle miymiş?
O boye.
O ne?
O muş.
Aferin sana.
O muş.
Evet.
Boye.
Nedir o? O nedir anneciğim?
Mimar.
<laughs> Limon. Hadi yerleştir bakalım şimdi onları.
Mimar.
Nasıl yerleştiriyorsun bakalım?
O
Evet oldu. Aferin sana.
Şitimuş.
Şimdi muz. Evet.
Oturmuş.
Muz oldu. Tamam. Mm-mm.
Yes.
Evet.
Yes.
Evet. Hadi karpuzu yerleştir. Karpuz nerede? Neden?
Yes. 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 Akayıç uçu.
Evet. Çınar başardı.
Yay!
Bravo. Seni tebrik ederim anneciğim. Hepsini yerleştirdin. Hepsi oldu. Hadi bunları say bakayım. Neler varmış burada? Nereye anneciğim? Otur bakayım.
Bu koyu.
Nereye?